Bak senin için aldım ben bu pastayı.
Bana bebeğim deme, bana bir tek babam bebeğim der.
Tamam. Bir daha demeyeceğim. Ama yemen lazım bunu. Hmm, mis gibi kokuyor. Ay muzlu pastaymış bu. Sen seviyorsun diye muzlu almıştım.
Ben muzu sevmem bir kere.
Peki neni seversin hemen ondan aldırayım.
Muzlu sevmem, çilekli sevmem, vişneli sevmem, çikolatalı sevmem, hiçbirini sevmem.
A- ama bak eğer bunu yersen seni tatiliye götüreceğim tamam mı?
Tatil yeri sevmem.
Ama Naz son gittiğimizde çok eğlenmişti.
Hayır hiç eğlenmedim.
Ee, siz zahmet etmeyin aslanım ben yediririm.
Tamam Asiye Hanım. Yardım istersen ben seslenirim size.
Ben siz yorulmayın diye.
Hadi oyun oynayalım seninle. Ben bir küçük pastayım. Naz beğenmezse ağlarım.
Ben bebek değilim.
Yardım isterse çağırırmış. Yedirsin bakalım yedirebiliyorsa. Naz inat bu ondan da inat.
Öyle deme abla. Yedirirse taç takacaklar başına. Evin kraliçesi olacak ya.
Çok bekler daha. Kızım doğru düz çeksene şunu.
Aman abla sen de hıncını çıkarma şimdi benden.
Yani bunca yıldır Fırat Bey'in yanında çalışırım. Bir kere bile benimle böyle konuşmadı. Eh be kızım sen de gidecek zamanı buldun.
Buradayım abla kapıyı kapatıyordum. Duyar muyar?
Sana demiyorum Eylül'e diyorum. Ne güzel anlaşıyorlardı kızla.
İyi de sen değil miydin abla yani en fazla iki hafta dayanır diyen?
O ayrı bu ayrı. Bu kız öbürlerinden farklıydı ama yalan mı?
Doğru.
Gerçi ben de onun yerinde olsaydım ben de giderdim.
Vallahi helal olsun. Kız gururlu çıktı.
Ama ortalık Aslı Hanım'a kaldı.
Merak etme. Nazo'nun hesabını görmeden bırakmaz.
Yemeyeceğim dedim.
Ay keşke altın falan isteseydim Allah'tan.
Ay sus sus bari kıza bir şey olmasa. Ne oldu kuzum? Aa. Ay üf, turna bez getir.
Naz kalkarken yanlışlıkla çarptı.
E, olur. Çocuk işte Aslı Hanım. Islak bez geçirin üstünden. Naz yanlışlıkla çarpmış. Sen bakıver ben burayı hallederim.
Ah Eylül. Ah, ah.
Merhaba.
Ay bugün erdim ben. Ay resmen ne söylesem oluyor bugün. İçimden dedim ki kapıya gelirken acaba Eylül mü? Yemin ederim. Sonra dedim ki yok canım Eylül'ün ne işi var? Saçmalama Turna ya. Eylül'ün ne işi var? Yemin ederim. Ay çok sevindim geldiğine ya canım benim.
Turna, kapıdan çekilecektin yoksa biz dönelim mi?
Ay pardon Fırat Bey buyurun. Naz bak kim geldi.
Eylül! Eylül gelmiş! Eylül!
Hoş geldin kızım hoş geldin. Ay.
Baba, Eylül gelmiş.
Biliyorum.
Babam mı getirdi seni? Sen mi getirdin baba?
Hı hı.
Nasılsın bakalım Nazcığım?
İyiyim. Peki sen niye gittin?
Eylül nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi gel.
Nereye gidiyoruz?
Elbiselerini koyalım dolaba.
Tamam. İzninizle.
Bu senin tarihinde ilk defa oluyor herhalde.
Nedir o?
Bir bakıcı istifa ediyor, sonra istifasını geri alıyor. Sen de bunu kabul ediyorsun.
Yo, ben istedim dönmesini.
Öyle mi?
Hı hı. Evet.
Al.
Ama bu senin oyuncağın.
Olsun al sen. Eylül gelirse köpeğimi ona vereceğim dedim.
Hı. Nazcığım teşekkür ederim ama... Anladım. <laughs> Bu çok güzel bir hediye. Çok teşekkür ederim sana. Bak ne diyeceğim. Bunu ben alayım. Köpeğin sende kalsın olur mu?
Olur. Eylül.
Efendim Nazcığım.
Nereye gittin sen?
Yurda gittim.
Yurt ne?
Ee, yurt benim ve arkadaşlarımın kaldığı yer.
Orası sizin eviniz mi?
Evet, bizim evimiz.
Arkadaşlarının adı ne?
Melek, Fatoş, Merve, sonra Zeynep, bir de Çiğdem var tabii.
Hiç olan yok mu?
<laughs> Yok, hep kızlar.
İçlendin mi Arap saçına?
Eylül çok severdi bu şarkıyı.
Ya evet çok severdi rahmetli.
Saçma sapan konuşma.
Sen de böyle davranmaktan vazgeç o zaman.
Ya özlüyorum ne yapayım?
Pazar günü gelecek işte George Clooney abimiz izin verecek. O da vın burada.
Sen de fark ettin değil mi? Yani öyle bir havası var adamın.
Ne havası kızım adam ta kendisi.
Onu bilmem de Çiğdem haklı çıktı arkadaşlar.
Ne bakımdan?
Şu bakımdan güzelim bir adam hem yakışıklı hem de dört çocuklu olabiliyormuş demek ki.